Evet, videoma hoş geldiniz. Bu videoda düzgün altıgen çizeceğiz. Pergel kullanarak yapacağız. Çizimlerimizi geometrik e, ispatlarıyla birlikte destekleyeceğiz. Bakalım, çalışmaya başlayalım. Öncelikle e, bir pergele ihtiyacımız var. Elektronik ortamda bulduğum bir pergel çok kullanışlı bir uygulama. Tavsiye ederim kullanmanızı. Öncelikle bu pergelimizin e, ucunu, arasını herhangi bir uzunlukta açmamız bizim için yeterli. Şimdi bu uzunluğu kilitliyorum. Önce bir tane çember çiziyorum. Şöyle biraz yukarıya doğru yapalım. Kilitlememin sebebi bana eş çemberler çizdirebilmesi gerekiyor. Şimdi devam edelim. Çizerken anlatacağım bir yandan niye çemberlerin eş olması gerektiğini. Çizdikten sonra çemberin herhangi bir noktasına koyduğumuz pergelimizin ucunu bir tur daha döndürerek yeni bir çember oluşturuyoruz. Evet, burada aslında şunu yapmaya çalışıyorum. Bakın, eski e, az önce çizdiğim çemberin merkeziyle yeni çizeceğim ikisinin kesiştiği noktadaki merkezin e, eşit uzunlukta kalmasını istiyorum. Bu bizim için yarıçap olduğundan dolayı pergelin açıklığını değiştirmeyeceğim. Bakın şimdi buradan burası bir yarıçap değil mi? Ben burayı E, merkez kabul eden bir çember daha çizersem eğer, buradan burası yeni bir yarıçap olacak. Ve bunlar pergel açıklığı değişmeyen, e, değişmediği için çemberlerimin yarıçapları hep aynı kalacak. Yani ben aslında o düzgün altıgenimin kenarlarını inşa etmeye başlıyorum. Devam edelim. altı tane yetecek. Çünkü altı eş parçaya bölüyoruz farkında olmadan. Devam ediyorum. Neden farkında olmadan dediğimi anlatacağım. Evet, altıncıyı çizdim ve bitirdim. Bakın, pergelimi kaldırıyorum daha sonra ve şu birbiriyle komşu olan merkezleri birleştiriyorum. Hop, yanlış yere gitti. Evet, birleştirmem tamamlandı. Şimdi bu şekli yazma uygulamamı alarak biraz daha rahat çalışmak istiyorum. Hemen devam edelim. Evet. Şeklimiz burada incelemeye hazır. Ve yukarıda bir tanım verdim. Tanım düzgün çokgenin tanımı. Bütün kenar uzunlukları ve bütün iç açı ölçüleri birbirine eşit olan çokgenlere deniyor düzgün çokgen. Yani <clears throat> kenarlarının uzunluklarının eşit olması bizim için yeterli bir kıstas değil. İç açılarının da eşit olması gerekliliği var. Bakın, Şimdi şu uzunluğun buradan burasını şöyle kırmızıyla belirginleştiriyorum. Biz ikinci çemberimizin, ikinci çizdiğimiz çemberin yarıçapı olduğunu söylemiştik R kadar. Birinci çembere de R diyorum. Çünkü açıklığı değiştirmedim. Hepsinde R olacak zaten. Bakın şurası da bir yarıçap. Üçüncü çizilen çemberin bir yarıçapı aynı zamanda. Benzer şekilde devam ediyorum. Burası da bir yarıçap. Burası da bir yarıçap. Burası da bir yarıçap. Ve burası da bir yarıçap. Evet. Bu yarıçaplarımı çizdikten sonra köşelerimi ilk çizdiğim çemberin merkeziyle de birleştirmek istiyorum. Sizce bu çizdiklerimle bunlar da birer R kadar uzunluk. Çünkü bu ilk çemberin yarıçapları olmuş oldu. Evet. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane R yarıçap. Yani altı, altısının da uzunluğu R kadar olan kenar var. Bu bir altıgen oldu. Düzgün altıgen. Kenar uzunluklarını sağladık. Bir de iç açılarına bakmamız lazım. İç açılarına bakarken burada dikkatimi bir şey çekiyor. Al, şurada bir eşkenar üçgen var. Bakın R, R, R. O zaman her birinin iç açı ölçüsü altmış derece. Evet. Ve bunlardan aynı şekilde kaç tane var? Bakın altı tane var. Hani bir kural olarak söyleniyordur belki. Bir altıgende altı tane eşkenar üçgen var. Bunun sebebi de neymiş? İlk çizdiğimiz çemberle ikinci çizdiğimiz çemberlerin yarıçaplarını birleştirdiğimizde hepsinin yarıçapı aynı olduğu için eşkenar üçgenler ortaya çıkarması. Bakın şöyle yapıyorum. Hepsini yazacağım müsaadenizle. Çünkü ikinci koşul da bizim için önemli. Evet. Bütün iç açılar eşit mi peki? yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi. Evet, bu şekilde düzgün altıgenimizi çizmiş olduk. Aslında e, düzgün bir çokgenin şöyle olarak düşünebiliriz. Çemberi eşit olarak bölmesi gerekiyor. Mesela beşgen çizeceksek düzgün bir çemberi beş parçaya bölmemiz gerekiyor. Dörtgen için aynı şekilde dört parçaya bölmemiz gerekiyor. Yani kare çizmek için. Bu şekilde de altıgen için altı parça gerekti. Aslında bunların iç açılarının eşit olduğunu şuradan da görebilirdik. Burası altmış derece ise karşısı altmış derecelik bir yaydır. Burası da altmış derecelik bir yaydır. Burası da altmış derecelik bir yaydır. Buradan şurası da altmış derece, altmış derece, altmış derece.
Evet. Şu mesela açıya baktığımızda A açısı diyelim buraya. Kollarına baktığım zaman altmış altmış yüz yirminin olmadığı, yani iki yüz kırklık bir çevre açı olduğunu görüyorum. iki yüz kırk dereceyi görüyor. Kendisi yüz yirmi derece olmak zorunda. Bunu her biri için tek tek yaparsam iç açılarının da eşit olduğunu sağlatmış olurum. Evet, bu videoda altıgen çizimini ve önemli noktaları aktarmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.